Niye vuruyorsun sen bana? Niye vuruyorsun ya?
Sadri abi makarnayla kafama vurdun ya.
La sen de benim gözüme bulgurla vurdun.
Lan! Sizin yüzünüzden güvenlikleri devam edin sizi döveceğim diye.
La oğlum ben anlamayırım. Sen gelip bana vuruyorsun, bu gidiyor ona vuruyor, o gelip bana vuruyor. Ben ikinize birden vuruyorum, ikiniz bana vuruyorsunuz. Ya ben anlamadım. Hep kırarık birbirimizi, yarımlara vurmayarık. Niye dövdük birbirimizi biz?
Oğlum o raftaki makarnaları hatırlıyorsunuz, aldık aldık ha. O senin bir tarafına girsin.
O makarnanın durduğu raf da sağa girsin.
Seviyesizsin. Sığsın bu kadar.
Girsin de sığsın, sağa sığsın.
Durdurun lan arabayı. Sakin ol lan. Belanızım lan sizin.
Sen mi aldın lan bunu arabaya?
Ben abiyi tanımıyorum. Gizli mi bindin arabaya?
Kız nerede lan?
Kız mı?
Ha kızını kaybetmiş yazık. Sadri abi polise haber verelim.
Gerek yok polisi. Ben hallederim. Sakin, panik yap. Sabırlı ol. Çek elini. Kızınız kaybolmadan önce mesela üstünde başında ne vardı? Saçları yerinde miydi, fönlü müydü efendim, elbisesi nasıldı, ayakkabıları, patileri nasıldı, memeleri yerinde miydi? Bir tarif edin bana.
Ne saçmalıyorsun lan? Kız diyorum kız. En son sizin yanınıza görülmüş. Ne yaptınız lan kıza? Öldürdünüz mü lan kızı?
Ne öldürmesi ya? Biz kızı görsek... <laughs>
Kız nerede?
Yedin mi kızı lan hayvan?
Yok ya yemedim. Yesem hatırlarım Rami abi.
Kızımızın adı neydi efendim? Bir daha tekrar şey yaparsak.
Burcu.
Burcu. Şimdi bak bundan çok zaman önce, seneler önce, 20 sene var mesela. O zaman benim bir kız arkadaşım vardı ama adı Burcu değildi ki onun, Ayşe'ydi. Ayşe olur mu acaba?
Ben biliyorum sizi nasıl konuşturacağımı. Sür.
Bir saniye. Kızınız böyle bir şey miydi?
Bu ne lan? Değildi. Sür.
Demek bu değil o zaman.
Arabayı sür.
Arabaya Silaha gerek var. <laughs> Ayakta kaldınız, buyurun oturun.
Sen de abi dodonu azıcık çekersen. Lan kilo mu aldın sen yoksa?
Ya. Ya araba dar ben ne yapayım ya?
Böyle sürüyelim geldiğimiz gibi.
Hoş geldin patron.
Bir kıza sahip çıkamadınız. Alın bunları içeri.
Bir saniye müsaade eder misin?
Öyle bastırmazsanız değil. Biraz sırayı bozma.
Aa! Bir saniye.
Ama itsene beni. İt, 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 it böyle.
Bir ara ver.
Ha bunu böyle çok bastırmazsanız.
Bir saniye, bir saniye. Bir ara ver dedim. Ara ver! Ver! Özür dilerim.
Hadi hadi.
Çok affedersin de ben seni bir şeye benzetiyorum ama. Abini bastırma.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ben bir ufak söz şey...
Hayır dökemezsin.
Abi bize burada ne yapacaksınız? Geçeyim mi abi?
Geç.
Tamam. İmdat! Bırakın lan! Bırakın! Abi ne olur bende panik atak var, ne olur bırakın beni. Panik atak var, panik atak var bende, beni bırakın! Ah silah.
Bunları bağlamak için ip getirin.
Tamam patron.
Ya ben hala anlamıyorum. Bizi buraya niye getirdiniz? Hayır getirdiniz, niye bağlarsınız?
Ya kızı arıyorlar işte.
Ne kızı?
Kupa kızını.
Bak seni sikerim çocuk.
Bağlayın şunları.
Tamam patron.
Bende atak var bak gerçek.
Tamam bağla bağla.
Şu arkadan abi.
Tamam. Siz şimdi utlu utlu oturun, biz geleceğiz.
Tamam bit otlu otlu otururuk çit gel oturun. Bunu var ya kesin dorna makinesinde yapmışlar ya. Bir ana baba işi değil bu yani. Bu insandan çıkmaz böyle bir şey.
Allah belanızı versin! Gerizekalılar! Tam aptal oğlum bunlar ya. Baksana nasıl gevşek bağlamış, sık şunu.
Kevşek bağlamışlar. İşlerini yapamaylar ki iyi yapmaylar. Baştan sağma iş yapaylar.
Orada.
Sık sık sık.
Sadri abi sen de beni bağla ya.
Bağlayayım. Ha bunu tut. Ha bunu. Ha bu kolunu getir. Getir getir getir. Getir ellerini. Ha böyle. He. O birini de getir. Ha bunu ver.
Aa, orada çevir.
He. Ha bunu. O, ha bu elini getir. İp kalmadı.
Ya onu buraya mı alacaksın?
Nerede lan o kız? Benden çaldığı malı benim mekanlarına sattığını duydum. Çabuk söyleyin nerede?
Ne kızı ya? Hayır. Daha 2 dakika oldu tanışalı, sen bizden kızımız mı istiyorsun? He, bu ne samimiyet ya? Abi ne kızı ya? Bizim kızımız yok ki. Biz kızımız olmadı ki bizim.
Bizim hiç kızımız olmadı abi.
Cengiz sık şunlara.
Sık. Sık derken. <laughs> Çok uzun saçlı kız. O kız mı?
Evet uzun saçlı.
Biz onu da tanımayırık.
Cengiz gel buraya.
Emniyet patron.
Kain Necla'yı çağırın bana.
Necla mı? Ya patron Necla bu iş için uygun değil.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Sen karışma. Ha demek Necla uygun değil ha? Peki sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sana mı soracağım ne yapacağımı? Çağırmıyorsam çağır Necla'yı.
Emredersin patron.
Patron bu biraz genetik halde, ben buna yardım etmeye gideyim bence.
Otur oturduğun yere.
Bir çiş falan bir şey.
Çıkarsanıza lan bizi buradan. Ya lan dedim, özür dilerim ama abi bizi çıkarın buradan ya. Lan çıkarsanıza bizi. Panik atak var dedik biz de.
Yanımda basurum var.
Ay aman! Ne oluyor böyle Asım? Apar topar çağırıyorsun beni.
Ah be Necla'm. Çözsen çözsen sen çözersin bu işi. GPRS Necla'm benim. Navigasyon Necla'm. Getirdin mi topunu?
Sıçtırtma topunu Asım. Adam ol ciğerimi ye. Öğrenemedin. Sihirli küre bunun adı. Sihirli küre.
Aman canım ne fark eder işte.
Ne var? Niye çağırdın beni buraya?
Kamil getir şunları.
Çıkar.
Aa!
Çıkar, acele, acele et biraz.
Bunlar kim Asım?
Acele et biraz.
Benim mallarımı çalan kızın adamları. Mallarımı bul. İstediğin kadar para.
Demek bunlar hırsız.
Hırsızın adamları dedi ablacığım. Duymaya mısın ben de oradan duydum, sen buradan duymayasın.
Sadri. Ben bu karıdan korktum usta, fazla üstlenemesem mi?
Ben de korkarım Rami de belli etme. Üstüne üstüne git, tik git.
Dik giderim ha. Bu küreden sen ateş çıkarabilir misin ya başka birinden ha?
Sen dur hele, ben daha neler neler çıkartacağım.
Necla bak bakayım bizim kız nerede?
Dur Asım. Motivasyon oluyorum. Sen!
Beni seçti, beni seçti.
La seni seçecek tabii. Bizi mi seçecek? Bir kalıbına bir bak bakalım, kalıbına bir bak.
Görüyorum. Tek başınasın. En yakın arkadaşlarından kaçmışsın.
La sen gene bizi sattın mı? La sen gene kime sattın bizi lan sen? Piç! Satar mısın sen bizi? Bu ses benden mi çıktı demin?
Ya bir ara yemek yemeye ayrılmıştım. Onu görüyor ya.
Susun! Görüyorum. Sizler ahmaksınız. Evet evet. Görüyorum. Sarı bir arabayla hastaneden kaçıyorsunuz, evet.
Vallahi bravo. Yemin ediyorum bildi. Sarı arabadan hastaneden kaçtık biz. Her şeyi görüyor Rami.
Görüyor.
O kadar abartma, onu da görmez. O ne ya?
Susun! Motivasyon olamıyorum.
Aa yeter, şimdi dayanamayacağım. İki kere yanlış söylediniz hanımefendi. Motivasyon değil mi? Motive oldum diyeceksiniz ya.
Türkçe dil durumu musunuz lan siz?
Lan doğru, yalnız oradaki durumu değil kurumu. Bana ne amına koyayım ya.
La Rami karı zaten şarderi indirmiş. Niye üstüne gidiyorsun karının?
Şalter değil oğlum, şalter.
Dur!
Kimsin lan sen?
Ben mi? Bir dost diyelim.
Bizim Arhan bu hastaneden. Arkadaş bizim, bizi kurtarmaya geldi.
Asirat!
Ha, bu da bizim Burcu. O da bizi kurtarmaya geldi. Bizim arkadaşımız.
Burcu değil lan, yenge diyeceksin.
Böyle bir tane korum.
Ya Burcu var mıydı yok muydu? Varsa bana niye demedin? Bu ufak adam 3 gündür onu arıyor.
Ya sizi kim bağladı böyle?
Şimdi abi giden adam var ya, bunlar çok işgüzarlar. İyi bağlayamaylar, anlar mısın? Böyle baştan sağma iş yaparlardı. Ben aldım bunları bir sıkı bağladım. Düğüm attım olarak ki sorma gitsin. Şimdi yemin ederim benzin tak yak öyle anca o kadar kurtulduk ki yanıma da şimdi bağladım. Nasıl tatlı oldu da.
Aferin Sabri, süper olmuş.
Tek başına mı bağladın lan?
Ha burada bağladım.
Hadi yürüyün gidiyoruz ya.
Çok tatlıyım değil mi Burcu?
Şişt, lan karı. O topu versene bana.
Top değil lan o. Küre, küre.
O yuvarlak şeyi sen anladın. Yaparsın bir şeylerini çıkarırsın ateşini. Burcu. <laughs>
Sen bu aşiret dayadıydın değil mi Temin? He? La ben size dedim değil mi? Burcu gelip bizi kurtarır dedim. Al sana göre, al sana göre. He? Al bu da Doto. He? Al!
Yürü hadi.
Delisin delisin böyle iyisin, bundan iyisini bulamam ya. Hangimiz deli değil aldırma, kavanoz dikli yalan dünya. Delisin delisin böyle iyisin, bundan iyisini bulamam ya. Hangimiz deli değil aldırma, kavanoz dikli yalan dünya.
Koş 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 koş!
Yerin dibine de girseniz bulacağım sizi. Aa!
Hastaneye gel hastaneye cüce!
Delisin delisin böyle iyisin, bundan iyisini bulamam ya. Hangimiz deli değil aldırma, kavanoz dikli yalan dünya.